Şimdi deprem bölgesini anlatıyorum. Kilis'i, Osmaniye ayrı ayrı soruyorsunuz. İşte şey nasıl etkilenir? E, yani Diyarbakır durumu anlatıyoruz burada. Hangi büyüklüklere deprem geleceği şu anda burada belli. Biraz daha dedik güneye doğru, özür dilerim, kuzeydoğuya doğru çıktığımızda altı buçuklara bulabilecek depremler olur. yedi sismik boşluğu var. Bunlar deprem yaratır. Yani orada burada deprem olacak değil arkadaşlar. Bunu önlemimizi alacağız. Yani binalarımız, orta hasarlı binada oturmayacağız. E, tamam çok zor, onu söyledim biraz önce ama e, ne yapayım, benim elimden gelen bir şey yok yani bu konuda. Ben uyarırım, söylerim nerede ne var, onları da ister tutar ister tutmazsınız. Şimdi e, biliyorsunuz şurası Deliler Fayı. Ulaş merkezli. Dün Tecer segmentin üzerinde tam şurada e, iki gün önce, özür dilerim dün değil, e, ben günleri bayağı bir şaşırdım artık e, uykusuzluktan. E, Tecer segmentinde dört nokta üçlük bir deprem oldu. dört nokta bir revize edildi. Burası çok hareket eden bir yer değil. Çok lokasyon değil. Çünkü yıllık kayma hızı bir milimetreden daha düşük. Yani sıfır virgül beş ile bir milimetre arasında. Ve buranın e, son deprem tarihi net bilinmiyor dendi, deniyor ama ben bunu çıkarttım. Çünkü e, sadece paleosismolojik çalışma hendeklerle şunlarla bunlarla değil. Şimdi orada belli bölgeler vardır. İşte e, nasıl söyleyelim, medeniyetler vardır. Onların yok oluş tarihlerine bakarsınız. Arkeolojik e, çalışmalara bakarsınız. Orada işte çeşitli e, yaşlandırma metotları var. Herkesin en çok bildiği işte C on dört, e, karbon C on dört yöntemi gibi. Yani e, sadece o değil, birçok daha e, yaşlandırma sistemi e, metodu var. Yani bunlara bakarsınız, arkeolojik olaylara da bakarsınız. Nereye batmış, e, yani bir depremde mi, işte bir yangında mı, neyde yıkılmış veya işte orası o medeniyet yok olmuş. Onlara bakarsınız. Burada da bir Sarissa medeniyeti var arkadaşlar. Ortalama bin dört yüz bin beş yüz milattan önce yıllarında e, yok olduğu tahmin ediliyor. Ya bu benim dünkü e, paylaşımım şeyi de burada zaten. Ortalama üç bin beş yüz yıl kadar bir süre geçmiş şuradaki depremden. E, son ta- tarihi bilinme, yani bilinmiyor deniyor ama dediğim gibi biraz kurcalarsanız bir şeyleri bulabilirsiniz. Ortalama üç bin üç bin beş yüz yıl önce de, e, deprem olmuş ve burada bir Sarissa medeniyeti yok oluyor. Bunun akabinde şey yaptığınızda, hesapları yaptığınızda üç bin beş yüz yılla bir milimetreyi çarptığınızda ortalama zaten üç buçuk metrelik bir atım ortaya çıkıyor. Yani bu atla deve değil, üç bilinmeyen dört bilinmeyen denklem değil. Arkadaşlar az bir şey toplaması çıkarması olan insan bunları yapar. Ama işte biraz kafa çalıştırmak lazım ki çözülsün. dört onda birlik depremin ardından burada artçı gelmemesi beni gerçekten şüphelendirdi. Önce olma ihtimali olabilir diye düşündüm ki hala şu anda e, tereddütteyim. E, teyakkuz halinde ben burayı e, araştırıyorum, bekliyorum. Hatta bu pazar e, bölgeye gideceğim. E, durumun ne olduğunu böyle kendi imkanlarımızla, çabamızla burada çözmeye çalışacağız. E, nedir ne değildir bakacağız tabii elimizden geldiği kadar. Şimdi Kuzey Anadolu fay zonu arkadaşlar, değil mi? Bizim en çok korktuğumuz faylardan, zonlardan bir tanesi. Şu sarı gördükleriniz şey. Bakın ben özel hazırlamadım bugün harita size. Uydudan falan bir harita almadım. Direkt e, M T A'nın haritasından çekiyorum. Şu sarı gördükleriniz yüzey yırtıkları arkadaşlar. Geçmişte yırtılmış olan e, fayların izleri.
Şimdi Sivas olsun, Erzincan, Erzurum olsun. E, tabii ki burada sıkıntılı yerler. Yani şurada Erzurum fay zonu var mesela. Şurada Aşkale, Maşkale işte Ağrı'ya doğru gidiyor. Aşağı şimdi burada e, Van çıkmamış. Kusura bakmasın Vanlı arkadaşlar. Hakkari'de çıkmamış. E, oralara geleceğim. Hakkari'de büyük deprem beklemiyorum şimdilik. Orada yedi onda ikilere bulacak deprem olur. Ama şimdi değil arkadaşlar. Sismik boşluk olduğunu biliyoruz zaten oranın. E, şu kısımda geçmiş depremi, yani seksen dört yıllık, yani şuradaki deprem biliyorsunuz Erzincan'daki depremden sonra geçen seksen dört yıllık e, süreden sonra, farkındayım kafanızı çok ağrıttım. E, kusura bakmayın, çok da uzun olsun istemiyorum video ama mecburen uzun olacak. E, sesimi de biraz hızlandıracağım. Çok hızlı çıkacak. E, kusura bakmayın. Vaktinizi çok almamak için. Neyse, burada seksen dört yıllık süre zarfında buranın ortalama yıllık kayma hızı iki buçuk ile üç santimetre arasında. Biz bunu minimumdan aldığımızda iki buçuk santimetre, yani yirmi beş milimetre aldığımızda seksen dört ile çarptığımızda zaten burada iki metrelik bir atımın olduğunu görüyoruz. iki metrelik atımda yani Suşehri, Erzincan, işte yukarı doğru Amasya, Niksar, Makaslama zonu, e, buralarda altı üzeri altı buçukları bulabilecek depremler gelir. Bu ne zaman gelir? Yarın gelir, öbür gün gelir, bugün gelir, altı sene sonra, on sene sonra gelir. Onu bilemeyiz. Ama burada şu anda bu birikimin deformasyon, e, elastik deformasyonun kinetik enerjiye dönüşecek şekilde e, şey olduğunu, şarj olduğunu e, biliyoruz. Yukarı doğru biraz daha çıktığımızda tabii Amasya yine aynı şekilde buradan Bolu'ya kadar arkadaşlar. Burada altılık depremi her an her dakika bekleriz. Bir daha bir daha söylemeye gerek yok. O yüzden bu e, fay zonuna yakın ortalama yüz kilometre çap, özür dilerim yarıçap, e, yani yüz kilometre sıfır şuraya alırsak yüz böyle gidin, yüz böyle gelin. Mutlaka burada altılık depremler sizlere hissettirecek. Yıkıcı olur mu? Yani Düzce'de yıkıcı olmadı çünkü orada yapı stoğu yeniydi. Orada olmadı ama bugün Sivas'ta altılık bir deprem olursa gerçekten Sivas'ta çok büyük e, yıkıma sebep olur. E, bunları belirtmekte fayda var. E, Düzce'ye doğru gidiyoruz. Düzce'de beşin üstünde deprem beklemiyoruz zaten. E, Marmara'yı anlattık. Ben çok çok girmeyeceğim şimdi oralara. E, ama şu İç Anadolu bölgesinde özellikle e, Suşehri, işte Erzincan arasında altı altı buçuk arası. E, Amasya, Niksar, Makaslama zonu var. Burada yine beş buçuk altılar her zaman gelir. E, Deliler fayından bahsettik. Kayseri'ye artık girmeyeceğim. Yeter artık diyorum. Yani aynı yeri söylüyoruz. E, başka yerlerde ayıp oluyor biraz. Şimdi biraz batıya doğru gidelim. Ekranı kırıyorduk az daha. Tuz Gölü fayından bahsettim. Burada da yine aynı şeyleri böyle nakaratla söyletiyorlar. Kendileri de söylüyor bazı insanların. Burada deprem olmaz diye. Ben burada altılık deprem bekliyorum sevgili dostlar. Yine tutturmuşlar buradaki son deprem tarihi belli değil. İşte on bin yılda bir oynuyor falan diye. Ya sevgili arkadaşım, yedi buçukluk bir deprem üretmiş burası geçmişte kayıtlarda diyelim. Bu altı buçukluk depremi üretmez mi? Altılık deprem üretmez mi şu anda? Yani on bin sene geçmesine gerek yok. Ve geçmiş tarihten şu andaki kayma hızıyla hesaplarını yaptığımızda e, biraz önce anlattığım sadece işte paleosismolojik değil arkeolojik o durumlara da ben e, çok göz önünde bulunduruyorum. E, yani burada şu anda altı, altı onda iki civarı e, deprem olur.
Ne zaman olur? Her zaman diyoruz. Bunu bilemeyiz arkadaşlar. Ama burada bu deformasyon var abi. Bugün yarın bu olacaktır. Biraz daha batıya gidelim. E, Ankara'ya geçiyorum. Zaten Ankara'da tamam burada şey yok. Ölü kırıklar çok ufak ufak. üç dört en fazla bilemediğiniz dört buçukluk depremler olur. Geçer. E, tabii Tuz Gölü bunu etkiler mi Ankara'yı? Tabii ki etkiler. Buradaki altılık deprem e, Ankara'da beşlik olarak hissedilir. E, şimdi Bursa'dan çok soru geliyor. Bursa'yı da zaten anlattık defalarca. Burada özellikle Gemlik Körfezi şu anda çok sancılanıyor. E, burada özel araştırmayı da orada paylaştım. Araştırmamda detaylı şekilde anlattım. E, burada da altılık deprem bekliyorum. Yani altılık derken arkadaşlar illa altı gelecek diye bir şey yok. Yani e, atıyorum sekiz on tane beşlik de olabilir. Yani bunun şeyi değil ama bu enerji deformasyonu e, birikim burada maalesef var. E, bu ara Manisa biraz e, çok şey yapıyor. İşte en son e, malum e, parti başkanının masasında çekim yaparken burayla ilgili bir afet koordinasyon bir şeyler falan zımbırtısı vardı. Neyse her neyse. Ondan dolayı çok korktular. Burada yedilik deprem yok arkadaşlar. Manisa'da özellikle yedilik deprem yok. Benim tespitime göre burada ben toplam hani beş buçuk altılık belki olur da yedilik deprem diye bir şey yok. İzmir'de İzmir karasal olarak yedi şu anda hikaye diyebilirim. Ama denizden yedi, yedi buçuklar gelecek. Ee, özellikle özellikle yani e, Helen bizi çok korkutuyor. İçeride şurada küçük küçük kırıklar var. Bu kırıklarda da bu küçük kırıklar dediklerimiz şey yani e, şuradaki kırık gibi düşünmeyin. Yani bu küçük dediğim bir denizin içindeki işte atıyorum yüz kilometrelik veya işte seksen kilometrelik kırıklar, parça parça kırıklar var burada. Bu kırıklarda e, yedi buçuk civarında depremler üretir ve bu depremler buraları etkiler mi? Ortalama altı civarında İzmir'i etkiler. E, Muğla zaten biliyorsunuz en tsunami'den korktuğumuz yerlerden bir tanesi. Altılık deprem tsunami yaratmaz da düşey atımlı olursa fay tsunami yaratabilir. Şimdi daha nasıl anlatayım? Evet, Aydın'dan çok yine şey yaptı. Aydın'da ben yedi civarı deprem üzülerek söylüyorum. Yani şeydir, çok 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 böyle uzak değil. Çok uzak değil. Yakın da diyemiyorum. Ama çok sürmeyeceğine de şey yani kelime bulmakta biraz zorlanıyorum bu tip şeyler çünkü insanlar hemen panik oluyor. Belli, yani kendini belli edecektir ama o belli etme süresinin de çok olmadığını söylüyorum. Bu yakın zamanda ufak ufak kendini belli edecek. Sadece sismisite değil. Burada çeşitli araştırmaların yapılması gerekiyor. Hatta yani Temmuz ayında İzmir'e gidersem, ki gideceğim büyük ihtimalle, bu kısımda bir araştırma yapmayı düşünüyorum. Bakalım çevrede ne var ne yok. Çeşitli şeyleri ortaya dökmeye çalışalım. Balıkesir, evet Balıkesir. Burada arkadaşlar, burada deprem tekrar periyodu beşlik depremin iki sene. Yani ortalama iki ile dört sene arasında burada beşlik, beş buçukluk depremler olur. Ve çok yakın zamanda e, o şeyde oldu. Zaten geçen sene olmuştu biliyorsunuz. Yine dörtlük, beşlik bir depremde burada kendini hatırlatır. Fay fay, şimdi bunları ben tek tek söylemeyeceğim. İşte burada e, yani bu Tekrar aralığı demeyeyim de yıllık kayma hızları çok çok yüksek olmasa da çok fazla kırıklar var. Yani Sındırgı, işte Balıkesir çok kırıklı olduğu için yani hangi kırığın nerede ne zaman atım yapacağını bilemezsiniz. Biraz daha böyle yukarı doğru çıktığımızda ben Çanakkale Körfezi'nde bir şey beklemediğimi söyledim zaten. Şurada. Burası işte e, neydi? Ganos fayı. Ganos fayın ucunda da şu kısımda en fazla altılık bir deprem olur. E, Tekirdağ'da beşin üzerinde deprem olmaz. Üzerinde deprem olmaz. E, tekrardan ülkeyi ufaktan bir gezmiş olduk. E, durum bundan ibaret arkadaşlar. Depremler gelecek. Bu depremlere de e, hazırlıklı olmamızda fayda var. E, önlemlerimizi alacağız. Sık sık ailemize tatbikat yapacağız. Daha önce söylemiş olduğum işte baza, yatak falan bu şeyleri halletmemiz gerekiyor. E, şimdi abuk subuk yorum yapanlar yine olacaktır. Yani çok çok böyle bilimsel literatür kullanıp da sizlerin yani kafasını ağrıtmak istemiyorum. Yani şimdi, şimdi şunu söylesem şurada, şimdi Doğu Anadolu fayında işte Bitlis Zagros bindirme kuşağında işte Malatya Ovası arasında kalan bölgede dört beş barlık e, gerilim var desem. Şimdi barın ne olduğunu bilmeyenler var. E, aşağı doğru şurada özellikle bir ile dört bar arasında e, sıkışma olduğunu söylesem e, insanlar yine e, ne olduğunu anlamayacak. Sizlerin dilinden konuşmaya çalışıyorum. E, bu videoyu Twitter'a yüklemeyebilirim. Direkt YouTube kanalıma yüklerim büyük ihtimalle. E, oradan izlersiniz. E, yani orada da benim bir herhangi bir kar amacım yok arkadaşlar. Öyle olsa bunu ben canlı yayın olarak açarım orada. Yani binlerce de saat izlenme alırız. Onu da söyleyeyim. E, tekrardan hatırlatmış olalım. E, YouTube'da link yükleyeceğim. İnşallah oradan bakalım e, yapabilirsek. Neyse, tekrardan çok teşekkür ediyorum. E, ufakça anlatmış olduk. Lütfen orası şuradan ne etkilenir? Sivas'ta deprem olsa Kayseri nasıl etkilenir? Ya gerçekten bunlar saçma sapan, yani tamamen bencilce geliyor bana bu sorular arkadaşlar. Bana böyle gelmeyin. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.